Herkese merhaba. Bugün yine nefis bir tarif hazırladım. İrmik helvası tarifi. Belki hepimizin kendine özgü bir tarifi vardır ama bu ölçülerle gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Tam kıvamında ve olması gerektiği gibi. Üzerine birazcık tarçın ilave ettim ve kıvamını görmeniz için yaklaştırıyorum. Öncelikle şerbetimizi yapıyoruz. Bunun için 2 su bardağı şekeri tenceremize alıyorum. Üzerine 3 su bardağı su ve 1 su bardağı süt ilave ediyorum. İsterseniz hepsini suyla da yapabilirsiniz. 4 su bardağı su da ilave ederek yapılabilir. Bu şekilde bir taşım kaynatarak ocaktan alıyorum. Aman dikkat edin taşmasın, süt var çünkü. Şimdi tavamızda yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 kaşık tereyağı ilave ederek eritiyorum. Ayrıca bütün videolarımda malzeme listesini mutlaka açıklama kısmına yazıyorum. İstediğiniz zaman oradan da bakabilirsiniz ölçülere. Rahatlıkla deneyebilirsiniz. Yağımız eridikten sonra çam fıstığını ilave ettim. Bir iki karıştırmak yeterli. Sakın fazla kavurmayın. İrmiklerle beraber de kavrulacağı için çam fıstıkları koyulaşabilir, tamamen yanabilir. 2 su bardağı irmiği ilave ettim. Ve hepsini birlikte kavurmaya başladım. Devamlı karıştırarak kavurmak gerekiyor. Bu kısımda biraz başında beklemek gerekiyor ama çok basit bir tatlı, gerçekten deneyebilirsiniz. Renk değiştirmeye başladı. Alt kısımdan ısının etkisiyle birlikte devamlı renk değiştiriyor. Fazla tutmamak gerekiyor. Karıştırmadan bırakırsanız alt kısım kararabilir anında. İstediğimiz rengi elde ettikten sonra şerbetini vereceğim. Ama şu an altını kıstım. Kısık ayarda biraz ısının azalmasını istiyorum. Çünkü şerbet verdiğimde çok fazla etrafa sıçrayabilir. Artık şerbetini verebilirim. Yine biraz karıştıracağım aralarda. Fıstıklar da çok güzel bir renk almış. Evet, bu şekilde tam olması gerektiği gibi. Şerbeti çok çabuk bir şekilde çekecek. Evet, istediğimiz olması gereken kıvam bu. Şerbetini tamamen çekti ve demlenmeye bırakacağız. Üzerini bir kağıt havluyla kapatarak birazcık demlenmesi için bekletiyorum. Arada açıp bir karıştırıyorum. Bu sayede tane tane dökülen tam kıvamında bir irmik helvamız olacak. Şimdi tekrar üzerine kağıt havluyla kapatarak birazcık daha soğuması için beklettim. İstediğim sıcaklığa geldi. Ilık bir kıvamda. Herhangi bir kaseye veya fincanın içine basarak şekil verebilirsiniz ters çevirip. Üzerine ben tarçınla servis etmeyi tercih ettim. İsterseniz dondurmayla da çok yakışıyor. Bu şekilde irmik helvamız hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyetler olsun.